Bismillahirrahmanirrahim. Evvabus salah. Namaz bahsi. Namazla alakalı bölümler var bu bahsin altında. Birinci bahis babu ma ca'e fi mevakitis salati anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz aleyhisselam'dan aktarılan hadislerde namaz vakitleri konusu. Namaz kılıyoruz. Günde 5 vakit namaz akıl baliğ olan herkese farzdır, yükümlülüktür. Namazın mazereti yoktur. Namazın mazereti namaz kılamayacak kadar kendini bilmemektir. Onun dışında hastalık da namaza mazeret değil. Çünkü hasta olan insan için Allahu Azimuşşan ayakta duramayacak kadar hastaysan oturarak kıl. Oturamayacak kadar hastaysan yatarak kıl, benden kabul diyor, ben kabul edeceğim diyor. O zaman namazın mazereti nedir? Kendini bilemeyecek kadar baygınlık hali veya delilik hali, mecnunluk hali. Onun dışında namaz mutlaka eda edilecek, yerine getirilecek. 5 vakit namaz deniliyor. 5 vakit namazın ne zaman kılınacağını nasıl tespit ettik acaba? Sabah, öğlen, ikindi, akşam, yatsı namazı. Geçiyor kitaplarda. Nasıl tespit ettik bunu? Acaba o zaman insanlar şöyle hayatın şartlarını göz önüne alarak, yani insan kaç saat uyur, kaç saat kaçlarda uyanır, nasıl olur, işlerini nasıl ayarlar diye planlanıp da 5 vakit namaz acaba insanın hayatına göre mi düzenlendi? Hayır. Peki kim namaz vakitlerini tespit etti ve ettirdi? Şimdi o hadisi şerifi bize naklediyor. Kâlel müellif rahimehullah haddetena Hennâd ibn Seriyy. Kâle haddetena Abdurrahman ibn Ebi Zinad. An Abdurrahman ibn el-Harith ibn el-Ayyaş ibn Ebi Rabi'a. An Hakim ibn Hakim ve huve İbnu Abbad ibn Huneyf. Hakim bin Hakim diye bir ravi geçince bu kimdir? Bunun kimliği nedir? Sorusuna da İmam Tirmizi kendisi cevap veriyor hemen. Diyor ki o İbn Abbad bin Huneyf denilen insandır Hakim İbni Hakim. Bir açıklama araştıracaksınız ya, Hakim İbni Hakim kimdir diye içinden çıkamayabiliriz. Onu da söylemiş oluyor. Kale ahberani Nafi'u ibn Cübeyr ibn Mut'im'in kale ahbereni İbn Abbasin radıyallahu anhuma. Hadisimizin sahabi ravisi Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma. Meşhur Abadile'den ve Mükthirundan olan Abdullah İbni Abbas bize birçok hadisi rivayet etmiş. Bu da o rivayetlerinden birisi. Ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve selleme kâle, Efendimiz aleyhisselam şöyle buyurdu. Emmeneni Emmeni Cibrilu aleyhisselam indel beyti marrateyni. Çok dikkat çekici bir hadis. Emmeni Cibril aleyhisselam indel beyti marrateyni. Cebrail aleyhisselam Kabe-i Muazzama'nın yanında bana iki defa imamlık yaptı diyor. Önüme geçti, imamlık yaptı, önderlik yaptı bana. İki defa. فَصَلَّ الظُّهْرَ فِي الْاُولَى مِنْهُمَا. Birinci defa imamlık yaptığı şeyi anlatıyor, olayları anlatıyor, gelişmeleri. Birinci defa gelip imamlık yaptığında neler yaptı? فَصَلَّ الظُّهْرَ فِي الْاُولَى مِنْهُمَا حِينَ كَانَ الْفَيْءُ مِثْلَ الشِّرَاكِ. Öğlen namazını her şeyin gölgesinin takunya kayışı kadar olduğu zamanda kıldı ve kıldırdı. Yani işte bizim şu anda bildiğimiz zeval vakti dediğimiz güneşin tam tepe noktasında olduğu zaman zeval vakti. O zaman hiçbir şeyin gölgesi yoktur. Vardır ama çok azdır. Varla yok arasındadır. Yani mutlaka gölge olur. Fakat çok azdır. Artık gölge batıya doğru ya da doğuya doğru düşen bir gölge çok az görürsünüz. Ama ondan bir müddet sonra artık gölge belirlenmeye başlar. Belirli olmaya başlar ki az bir gölge. Demek ki zeval vaktinin çıktığı andan itibaren ki ilk vakittir ki o biz bugün öğlen namazlarını tam o vakitte kılıyoruz. Zeval vakti geçtikten sonra kıldığımız namazdır. Cebrail aleyhisselam da bu vakitte öğlen namazını kılmış, kıldırmış. Efendimiz'e imam olmuş, kıldırmış. Şimdi öğlen namazının vakti belirlendi. ثُمَّ صَلَّ الْعَصْرَ حِينَ كَانَ كُلُّ شَيْءٍ مِثْلَ ظِلِّهِ. Sonra ikindi namazını da kıldı ve kıldırdı. İkindi namazını ne zaman kıldırmış? Her şeyin gölgesi kendi kadar olduğunda, bir misli kadar olduğunda. Her şeyin gölgesi misli kadar olduğunda kıldırdı. Yani bir metrelik kitaplarımızda, fıkıh kitaplarımızda mızrak diye geçer. Mızrağın gölgesi diye geçer. Hani bir şeyi diktiniz, diktiğiniz şeyin yüksekliğine kadarsa gölgesi de o kadar olduğu vakit ikindi namazının vakti. ثُمَّ صَلَّ الْمَغْرِبَ حِينَ وَجَبَتِ الشَّمْسُ وَأَفْطَرَ الصَّائِمُ. Sonra akşam namazını güneş batınca ve oruçlular da iftar edince kıldı, kıldırdı. Akşam namazının vakti de çıktı ortaya. ثُمَّ صَلَّ الْعِشَاءَ حِينَ غَابَ الشَّفَقُ. Sonra yatsı namazını da kıldı ve kıldırdı. Onu da batıdaki kızıllık kaybolduktan sonra, güneş battıktan sonra orada bir kırmızılık bir müddet devam ediyor güneşin battığı yerde. O kırmızılık da tamamen kaybolup karanlığa döndüğü zaman da yatsı namazını kıldı, kıldırdı.
ثُمَّ صَلَّى الْفَجْرَ حِينَ بَرَكَ الْفَجْرُ وَحَرُمَ الطَّعَامُ عَلَى الصَّائِمِ. Sonra sabah namazını kıldırmak için de geldi. Sabah namazını da aydınlığın yeni başlayıp da oruçlunun oruca başladığı zaman kıldırdı. Yani geceden gündüze doğru geçişin ilk başladığı, aydınlığın ilk başladığı. Şimdi işte biz ona fecri sadık diyoruz değil mi? Fıkıh kitaplarında öyle geçiyor yani. Belirli belirsiz doğu tarafından bir aydınlığın yayıldığı zaman o zaman kıldırdı. Şimdi namazların vakti belirlendi ama dikkat ederseniz ilk vakti belirlendi. Bu vakitte kılamazsak, biraz gecikirsek ne olacak? Ne zamana kadar kılabiliriz? O soru hala duruyor. Ve sallel merrete thâniyete, ikinci defa gelişinde, hadisin başlangıcında iki defa bana imamlık yaptı buyurmuştu. Birinci defa gelişinde bunları kıldırdı. İkinci defa gelişinde de Ez-zuhra, öğlen namazını hîne kâne zillu kulli şeyin mislehu li vaktil asri bil emsi. Her şeyin gölgesinin kendi kadar olduğu zamanda kıldı öğlen namazını. Halbuki bir önceki bölümde ikindi namazının vaktiydi bu vakit, hatırlayın. Yani şimdi öğlen namazının ne zaman kılınmaya başlayıp ne zaman son kılınma vaktinin olduğunu belirliyoruz. Öğlen namazının vakti ne zaman başlayıp ne zaman biter? O belirleniyor. İkindi namazını vaktine kadar götürdü, dayandırdı. Devam ediyoruz. ثُمَّ صَلَّى الْعَصْرَ حِينَ كَانَ ظِلُّ كُلِّ شَيْءٍ مِثْلَيْهِ. İkindi namazını da her şeyin gölgesinin iki katı olduğu zaman kıldı. ثُمَّ صَلَّى الْمَغْرِبَ لِوَقْتِهِ الْأَوَّلِ. Fakat dikkat edin, akşam namazını dün kıldırdığı vakitte, aynı vakitte kıldırdı. Akşam namazının vakti çok kısa. ثُمَّ صَلَّى الْعِشَاءَ الْآخِرَةَ حِينَ ذَهَبَ ثُلُثُ اللَّيْلِ. Sonra da yatsı namazını gecenin üçte biri geçtikten sonra kıldı ve kıldırdı. ثُمَّ صَلَّى الصُّبْحَ حِينَ أَسْفَرَتِ الْأَرْضُ. Sabah namazını da artık yerin aydınlandığı zaman, o doğu tarafının sarardığı zaman, artık güneş doğmaya yaklaşmış, çok yaklaşmış olduğu zaman kıldırdı. ثُمَّ الْتَفَتَ اِلَيَّ Cibrilu.
Cebrail aleyhisselam sonra döndü bana iki defa arka arkaya peş peşe iki günde olabilir. Hadiste açık değil bu. Başka zamanlarda, farklı zamanlarda da olabilir ama iki defa geliyor Cebrail aleyhisselam namazların bugün bildiğimiz ilk vakitlerinde ve son vakitlerinde namazı kılıyor, kıldırıyor. Sonra Efendimiz'e dönüp bir açıklama yapıyor. Fekale şöyle dedi: Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hâzâ vaktul enbiyâi min kablike. Bu vakitler, gösterdiğim vakitler senden önceki peygamberlerin vakitleridir. Daha önceki peygamberler de bu vakitlerde ibadet ettiler, namaz kıldılar. Vel vaktu fîmâ beyne hâzeyni el vakteyni. Vakit de bu namazların vakit, sabah namazının, öğlen namazının, ikindi namazının, akşam ve yatsı namazların kılınacağı vakitler de işte bu iki gösterdiğim vakit arasındadır dedi ve gitti. Anladığımız şudur. Bugün 5 vakit namaz kılıyoruz. Artık takvimlerde öğlen, ikindi, akşam, yatsı ve sabah namazları, hatta imsak vaktinin saatleri var belirlenmiş. Bunların hepsi Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam zamanında Allahu Azimuşşan'ın Cebrail Aleyhisselam'ı görevlendirerek kullarına bildirdiği namaz vakitlerdir. Allah bildirmiştir. Biz de o bildirdiği vakitlerde kılıyoruz. Yani bu vakitler 5 vakit namaz vaktidir ki Efendimiz tarafından bize aktarılmış ve bir ömür boyu namazın farz kılındığı, birazdan göreceğiz, Miraç'tan sonra Efendimiz Aleyhisselam'ın irtihaline kadar, vefatına kadar hep kıldı. O vakitlerde kıldı. Ondan sonra Hulefai Raşidi'nin o vakitlere riayet ederek namaz kıldırdı. Ondan sonra müçtehit imamların ve daha sonraki Müslümanların cem'an, grup olarak yani binlerce, on binlerce Müslümanın uygulaması, yüz binlerce Müslümanın uygulaması günümüze kadar gelmiştir. Yani kimse kalkıp şimdi diyemez ki namaz vakitleri aslında o zamanki duruma göre belirlenmiştir. Eğer sizden birisinin işi varsa, müşterisi fazlaysa, dükkanı kapatamıyorsa efendim bunları toplayabilir, yatsı namazından sonra da kılabilir. Çünkü oradaki amaç namazın kılınmasıdır. Vakitin illa o vakitte kılınması da zorunlu değildir dedi mi bu hadisi şerif önüne çıkar dikilir. Peki bu hadisi şerif Tirmizi'de mi var sadece? Hayır. Bak, Kale Ebu İsa, Ebu İsa anlatıyor, diyor ki ve fil babi, bu konuda hani Ebu Hureyre'te, Ebu Hureyre'ten de rivayet var.
Ve Buraydete ve Ebu Musa ve Ebu Mes'udin el-Ensari ve Ebi Sa'idin ve Cabir'in ve Amr ibn Hazm'in vel Bera'i ve Enes. Bütün bu sahabi Rıdvanullahi aleyhi mecmain hazaratı tarafından da ayrıca bu hadisi şerif rivayet edilmiş, değişik isnatlarla bize kadar gelmiştir diyor. Namaz vakitleri böyle belirlenmiştir.